Merhaba arkadaşlar, Çılgın Oyuncular kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte her yanımda Gökhan var. Merhaba Gökhan.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen sen şu şahısı tıraş et.
Şahıs.
Oğlum lan seni berbere alsalar yemin ederim. Ne yapıyorsun oğlum?
Ha, finish'e basmamışım ki oğlum ben. Aa. Bunlar tutmuyor. Ha, tuttu. Abi.
Bıyıklarını da alalım.
Abi.
Lan adamı öldüreceksin.
<laughs> Nefes alamıyor. Adam nefes.
<laughs> Noel Baba yaptık adamı.
<laughs> Noel Baba'ya da geçti bu. Ben çok
Allah öldür abi sen.
<laughs> Sen benim elime düştüysen.
Abi biz profuz. Merak etme. Değil mi? Profuz biz. Yani bir acemilik olabilir de.
<laughs> Böyle kaldım. Çık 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 çık.
Abicim ben senin kulaklarını çok sevdim. Kulaklarını biraz kesebilir miyim?
Çık çık çık. Ay şey yapalım mı?
Allah kıl adam.
Şey beş beş. Ben beş tane sen beş tane ha.
Tamam.
Hani ben kaçıncıdayım?
İkinci, üçüncü de.
Adam <laughs> nefes alamıyor ya.
Noel Baba yaptık adamı.
Bana gelenler nefes alamıyor. Agi bu bunda kalmış takılı. Bu bunda takılı kalmış.
Oha, adamın iki tane dudağı var. <laughs> Yok bir tane.
<laughs> İki tane yaparız istiyorsan koçum.
Ortadan iki ayır.
Geç.
Ne alıyor lan kro?
Abi bunda kalmış ama. Ne yapabilirim?
Oğlum bu ne lan? Apache. Versene kanka bir dakika.
Agi.
Ben bunu tüm saçlarını kesmez miyim şimdi? Apache.
Ulan bir dakika ya. Bu böyle kalmış ama. Bu bunda kalmış mal mal.
Nasıl?
Bunda kalmış.
Siktir, biz tıraşımızı edelim. Gel yaptım adamı. <laughs>
Belki kel istiyordur kardeşim. Sen devam et devam et. Kes. Kes yettiği yere kadar kes. Finish'te. Finish'te bakalım. Finish'te. De finish'te.
Bekle kanka bir.
La finish'te! Ama her tarafını kesme ya. Tamam böyle finish'te.
Daha kaşlar var oğlum.
Ver lan onları da ben keseyim. <laughs> Adama ne yaptık? Bir dakika bir şey yapabilir miyim adama? Dur.
Abi, ay. Abi bak ben, ay sen abi canlandırsan. Ay bak ben çok iyi bir şeyim, tamam mı? Ay ama kendini göremiyorsun, tamam mı?
Tamam kardeş, seni güzel yapacağından eminim eminim.
Yani ben çok güzel yaparım, evet. Ben o kadar güzel yaparım ki şimdi.
Bir kafama dokunabilir miyim?
Yok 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 yok. Gitmeden olmaz. Oo abi var ya fena oldun değil mi lan? Fena oldu.
Evet abi evet. Oo gel imama gel. Ne kel lan?
Abi o deli deli. Bırak. Manyak o. Evet, nefes al. Tamam abi.
Aa.
Emircik.
Neyse ya.
Heh bak bu çok kolay.
Aga orada olanı yapacağız. Şu sağ köşede olanı yapacağız.
Evet, bu kaybolanları yap.
Tamam sadece oraları kes. Kes.
Acı bence şuraları yapacağız ha. Şu açıkta olanları. Böyle deneyelim bakalım.
Kanka bence de tam tersi.
<laughs>
Ne yaptın lan adama?
Bu da sek. Tamam bu, bu da böyle. Abi vallahi sen de çok güzel oldun ha.
<laughs> Tipe bak amına koyayım.
<laughs> Bu demek. Yok yok öyle değilmiş.
Bir versene. Bakalım bir de kaç dakika olmuş.
<laughs> Ben F aldım.
Bir tane daha şey yapalım.
Ay ben F aldım. Ama sen de daha kolay. Sen ballısın oğlum. Sen banlısın. Sen banlısın. Anlıyor musun? Banlı ban ban.
Ulan şimdi adamı süper bir moda yaptı.
Ban ban ban. Ban ban. Ban ban ban. Anladın mı?
Bence böyle.
Tamam devam et işte bu. Görürsün şimdi sen öyle midir ne değil midir?
Aha aga bu benim tıraş.
Evet tamam. Hayır tam ortayı kes. Şuradan ay ortayı kes, direkt ortayı. Direkt ortayı kes ha. Öyle getir.
Bak en iyisi biz böyle yapalım.
Hadi bir versene bak lütfen bir şey yapabilirim. Ver ver ver. Temizle. Tamam. Bak, çok güzel bir aklımda stil var. Sana dedim hatta. Şöyle şuradan da bir tane. Şöyle bir tane de şuradan. Tamam. Şimdi sen şuradan bir çek. Tamam şimdi şuradan bir çek. Tamam şimdi bir de şuradan bir çek. Ben de çok güzel oldu.
Oğlum bu tip ne lan?
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik.
Yani.
Ee, kanala abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın.
Evet.
Şimdilik hoşçakalın. Gelecek videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.
Ay.